Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çıtır çıtır kat kat bir börek tarifi paylaşacağım. Ben sahur için hazırladım. Sizler dilerseniz kahvaltı ya da bayram sofraları için hazırlayabilirsiniz. Açılışı oldukça kolay, gerçekten çok güzel bir hamura sahip olan bu börek tarifini umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Böreğin hamuru için yoğurma kabının içerisine 1 su bardağı su, 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı ayçiçek yağı, 1 adet large boy yumurta ve 1 tatlı kaşığı tuzu ilave ettikten sonra güzelce çırpıyorum. Tüm malzemeler tamamen karıştıktan sonra bir elek yardımıyla unu eleyerek hamuru oluşturmaya başlıyorum. Toplamda 4 su bardağı unu birden ilave edeceğim karışımın içerisine. Sizler lütfen ununuzu yavaş yavaş ilave edin. Toplamda 5 su bardağı un kullandım. İlk su bardağı unu elerken içerisine bir paket kabartma tozu ilave edip unu elemeye başladım. 4 su bardağı unun tamamını harcın içerisine ilave ettikten sonra 1 su bardağı unu yanıma alıyorum ve hamuru elimle yoğurmaya başlıyorum. Dilerseniz kaşıkla da karıştırabilirsiniz ama ben direkt ellerimle yoğurmaya başladım. Şimdi karışımı tamamen unu alana kadar elimle yoğuruyorum ve sonraki bir bardağı da ilave edip hemen hamuru toparlamaya başlıyorum. Toplamda tam 5 su bardağı un kullandım. 200 milimlik bardak ölçüsüyle, yani klasik her evde bulunan bardak ölçüsü. Sizler lütfen ununuzu 5. bardağa, yani yavaş yavaş ilave etmeye dikkat edin. Çünkü unun markasına göre mutlaka değişkenlik gösterecektir un miktarı. O yüzden katı bir hamur yoğurmamak adına unu yavaş yavaş ilave ediniz. 5. bardak unu da hamura yedirdikten sonra tezgahın üzerine alıyorum ve hamur toparlanana kadar bir miktar yoğuruyorum. Çok az un serpiyorum. O da masaya çok fazla bulaşmaması adına dilerseniz ilave de etmeyebilirsiniz. Şimdi hamuru içe doğru katlayarak yaklaşık 10 dakika kadar yoğuruyorum ve pürüzsüz bir kıvam elde ettikten sonra yoğurma kabının içerisine alıp 10 dakika kadar hamuru dinlendiriyorum. Evet, oldukça yumuşak, pamuk gibi bir hamur oldu bakın. Çok güzel bir kıvam var. Şimdi yoğurma kabına alıyorum. Üzerine bir poşetle kapattıktan sonra hızlıca böreğin iç harcını hazırlamaya başlıyorum.
Böreğin iç harcını patatesli yapacağım. Sizler dilerseniz peynirli ya da ıspanaklı da yapabilirsiniz. Bu iç harcını daha önce gözleme tarifinde paylaşmıştım ve çok beğenilmişti. Yeşil soğan, maydanoz ve gördüğünüz üzere bir miktar da dereotu kullanıyorum. Ve 5 adet de patatesim var. Patatesleri öncesinde haşlayıp soğutmuştum. Şimdi minik minik olacak şekilde bütün patatesleri doğruyorum ve diğer malzemelerin doğranmasına geçiyorum. Dilerseniz elinizle yoğurarak da parçalayabilirsiniz patatesleri. Ben biraz dişe dokunur bir iç harcı istedim. O yüzden bıçakla doğruyorum. Şimdi patatesleri doğrayıp hazırladıktan sonra yeşil soğan, maydanoz ve dereotunu da hep birlikte bir araya getirip minik minik ince ince olacak şekilde kıymaya başlıyorum. Evet, yeşilliklerin tamamını doğradım. Şimdi patatesli harcın içerisine yeşillikleri de ilave ettikten sonra damak tadıma göre baharatlarla zenginleştiriyorum. Sizler sevmediğiniz baharatları ilave etmek zorunda değilsiniz. 2 yemek kaşığı ayçiçek yağı, 1,5 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı karabiber ilavesi yaptıktan sonra iç harcını güzelce karıştırıyorum. Dediğim gibi dilediğiniz baharatı dilediğiniz miktarda ilave edebilirsiniz. İç harcını lezzetlendirdikten sonra güzelce karıştırıp bir kenara alıyorum ve bir kenarda dinlenen hamuru hemen hızlıca şekillendirmeye başlıyorum. Kolay hamuru açmak istiyorsanız hamurunuzun dinlenmesi gerekiyor ve yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Bakın hemen parmak izimi belli eden çok yumuşak bir dokuda hamurumuz var. Biraz yine içe doğru katlayarak rulo şekline getiriyorum ve 8 adet eşit parçaya ayırdıktan sonra bezeler haline getirip hızlıca açma işlemine başlıyorum. Böreklerinizin aynı büyüklükte ve aynı şekilde olması için lütfen bezelerinizi aynı boyutta oluşturmaya dikkat edin. 8 adet parçaya ayırdım ama toplamda 9 adet beze çıktı ve tepsiye de tam oldu. Şimdi hızlıca un ilavesi yapmadan gördüğünüz gibi masanın üzerinde beze haline getirip bir tabağın içerisine bütün bezeleri yerleştiriyorum. Evet, bezelerin tamamı hazır. Şimdi bu bezelerin üzerine bir poşetle kapatıyorum ve hızlıca hamuru açmaya başlıyorum. Hamuru bu esnada artık dinlendirmenize gerek yok. Sadece üzerini örtmeyi ihmal etmeyin ki hamurlar biz açarken kuruma yapmasınlar.
İlk bezeden açmaya başlıyoruz. Hemen altına ve üstüne bir miktar un serptikten sonra hamuru açmaya başlıyorum. Bol bol unla açabilirsiniz ama hamur büyüdükten sonra çok fazla un kullanmayın lütfen. Eğer açamazsanız, ki ilk defa açanlardansınız, yeni hamur açmayı öğreniyorsanız nişasta da katabilirsiniz bir miktar ama unla açmanızı tavsiye ederim. Şimdi hızlıca hamurları olabildiğince büyük şekilde açıp yufka haline getiriyorum. Hamurumuz oldukça yumuşak olduğu için ve güzel bir malzeme listesine sahip olduğu için gördüğünüz gibi açılabildiği kadar açılıyor ve çok esnek bir yufka oluyor. Açarken elinizle ara ara esneterek düzeltebilirsiniz. Elinizi alttan gösterdiğinizde net bir şekilde görebiliyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir inceliği var. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi ilk hamuru açtıktan sonra hemen diğer hamurları da açıyorum. Yufka haline getirdikten sonra da şekil vermeye başlıyorum. Ben bütün yufkaları açtıktan sonra şekil vereceğim. Böyle daha kolay oluyor. Hemen açtığınız yufkaları bir sofra bezinin arasına yerleştirip üstünü de örterek kurumasına engel olabilirsiniz. Şimdi bir yufka daha açtıktan sonra sizlerle birlikte şekil vermeye başlıyorum. Hamurları açtıktan sonra hemen bir yağ karışımı hazırladım. 3 yemek kaşığı dolusu tereyağı ve yarım çay bardağı sıvı yağ karışımını bu şekilde hamurun üzerine bir fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Mutlaka yağın her yerine gelmesini sağlayalım ki kuru yeri kalmasın ve böreğimiz kat kat çıtır çıtır olsun. Evet, yufkanın her yerini yağladık. Şimdi uçtan biraz katlıyorum ve en baş kısma dolu dolu iç harcından yerleştiriyorum. İç harcını da güzelce bir şerit halinde yaydıktan sonra böreği katlamaya başlıyorum. Böreği sararken, katlarken böyle elinizi biraz uzatmaya ve hamuru esnetmeye özen gösterin ki daha büyük bir börek sahibi olun. Gördüğünüz üzere katlamış olduğum, sarmış olduğum yufkaya içe doğru katlayıp böyle bir şekil verdim. Sarıyer böreği şekli ve hızlıca diğer böreklere de şekil verip tepsiye dizmeye başlıyorum.
Evet, yufkayı yine tamamen büyütebildiğim kadar büyüttüm ve içerisine yağ karışımından sürdükten sonra yine aynı şekilde böreği katladım. Böreği açmak da katlamak da oldukça kolay. Hamur yoğurmaya dikkat edip iç harcını da güzelce lezzetlendirirsek geri kalan bölümler tamamen basit diyebilirim. Özellikle hamur açmayı sevenler için benim gibi. Ve hızlıca diğer böreklere de şekil veriyorum. Son kez sizlerle birlikte şekil verdikten sonra fırınlanma işlemine geçiyorum. Bu kezki böreği üst bölümden katlamadım. Gördüğünüz gibi klasik börek katlar gibi katladım ve yine hafif esneterek böreğe şekil verdim. İçe doğru katlayıp büyükçe bir tepsinin içerisine yerleştirmeye başladım. Bu tepsinin içerisine tavada kalan bir miktar yağ ile yağlıyorum. Tavada bir miktar muhakkak yağ kalacaktır. Birazını tepsinin içerisine süreceğim. Geri kalan bölümü de böreklerin üzerine sürdükten sonra fırın ısınana kadar böreğin içindeki yağın donmasını bekleyeceğim. Böreğin içindeki yağ donarken biz de hemen 180 derece alt üst ayar fanlı çalışır şekilde fırınımızı ısıtalım ve alt zemine yakın olacak şekilde böreğimizi fırına yerleştirelim. Toplamda 45 dakikada benim fırınımda börekler pişti. Altı üstü nar gibi kızardı gördüğünüz gibi. Sizin fırınınızda daha kısa ya da daha uzun bir zaman zarfında pişebilir börekler. O yüzden mutlaka ara ara kontrol ederek pişirelim böreklerimizi. Şimdi hızlıca dış dokusunu ve iç dokusunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bazı börekler soğuduğu zaman dışındaki çıtırlığı kaybeder. Bu börek 2 gün kadar çıtırlığını kaybetmiyor. Çünkü baklava hamuruna oldukça benzeyen bir hamur yoğurduk. Ve gördüğünüz gibi dışı pul pul dökülüyor, içi de kat kat. Kesinlikle çok yumuşak bir hamur beklemeyin. Yani yumuşak bir börek beklemeyin. Poğaça gibi bir şey olmuyor. Bildiğiniz kat kat güzel çıtır çıtır bir börek oluyor. Şimdi sizlerle iç dokusunu da paylaştıktan sonra veda etmek istiyorum. Zamanım kısıtlı olduğu için çok sıcakken kestiğim halde dışının çıtırlığını görebiliyorsunuz ve içinin de kat katlığını görebiliyorsunuz. Sıcak hamurda çok net belli olmaz aslında kat katlığı ama gördüğünüz üzere gayet güzel bir şekilde katları görünüyor. Bir de soğuk haliyle sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım tarifi ve videomu beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.